Doğduğum ev. Arkada küçük bakımsız bahçesi. Bir zamanlar burada yaşadım. Bir zamanlar bir ailem vardı. Annem, babam, kardeşlerim. Onlar. Eskiden deniz şimdi olduğumuz yerdeydi. Dompaça yüzerdik. Şurada denize uzanan kayalıklar. Sıra kayalar denirdi. Gün batımında kaç kez oturmuştum. Bu okulda okudum. Kaçık bir tarih öğretmeni vardı. Preveze zaferini bilemedim diye evire çevire dövmüştü. O gece ilk defa şarap içtim. Bir dayak da babamdan. İki gün sonra Beyoğlu'na çıktım. Son ağladığım gece. Senin filmlerin burada oynardı.
Küçük saadet bile bana bir ömür boyu yeterdi. Seni bu kadar sevdiğimi bildiğin halde beni nasıl bırakırsın? Allah'ım! Bana bu kötülüğü neden yaptın? Niçin aldın onu benden? Sen bensiz ölebildin ama ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Yaşayamam.
Bütün o tuvaletler, gelinlikler ne oldu? Biblolarım gibi. Falda seni simgeleyen kart ay. Ay ışığında sezgilerinle yürüyorsun. Hedefin dünya, barış ve mutluluk. Geçmişin hercümerçli, acılarla dolu. Epey çile çekmişsin. Seni etkileyen kart ölüm. Korkma, ölüm sadece kesin değişiklik demektir. İç dünyana uğurlu bir yıldız düşmüş. Sana yol gösteriyor. Falın sonucu şeytan. Yoldan çıkıyorsun. Dengeli ve tavizkar yaşamak senin sonun olabilir. Bundan sonraki hayatın ya hep ya hiç.
Bundan sonraki hayatım ya hep ya hiç.
Kaderi hiç ayırmam yanımda.
Ne oldu? Sanki büyü bozuldu.
Kusura bakma, bir arkadaşımla buluşacağım. Surat asmak niye?
Ben sana hiç böyle bir şey söylemedim. Beraber gidebilirdik.
Sen de gel, bir erkek arkadaşım. Anlamıyorsun. Duygusal bağlar var aramızda.
Bahadır bu. Herkesin garipsediği arkadaşlıklar kurmaya bayılır. Sizi esir almıştır. Fallar, kötü aşk romanları, bibloları olmasaydı mutlaka çıldırırdı. Ama fazla güvenmeyin ona. Karabatak gibidir.
Oğuz doğru mu söylüyor?
Fallar, biblolar, kötü aşk romanları doğru.
Mutsuz olmayı seçtim demedi mi size? Dilinden düşürmez.
Birbirinizi iyi tanıyorsunuz.
İki buçuk yıl önceden.
Mutsuz olmayı seçtim. Çünkü herkes mutlu olmayı seçiyor.
Bir özelliği de herkesi mutsuz etmektir.
Merhabalar. Nasılsınız? Röportajı beğendiniz mi?
<laughs> Yayınlandı mı?
Aa, hemen ne yaptı? Genç arkadaşlardan vakit bulamıyorsunuz galiba. Gençliğinize aldanmayın. Yıldızlar ölümsüzdür. Röportajı postalarım. Görüşürüz canım.
Celal'e gideceksek kalkalım. E, siz de gelirseniz Celal sevinçten uçar. Ortak bir arkadaşımız. Doğum günü.
Gitmesek,
Siz gidin. Mutlaka gidin. Benim için programınızı bozmayın.
Sevda ile ikimizin, sana yok.
Evde tek başına sanıyordum. Sessizce peşinden gittim. Sokak kedisi gibi. Başına püsküllü belayı aldı diyordum. Nerede? Ayten diye bir masal cadısı. Sevda ile ikisi mutfakta fıs fıs konuşurlarken bir divan bulup kıvrılıverdim hemen.
Sokak kedisi çok. <laughs> Anneme denizi göremiyorum demiştim. İnanılmaz sıcacık gözleriyle yavrum karıncalar su içiyor derdi. Deniz mi durgun, kalbim belki. Ben onları her gece rüyalarımda görüyorum. <laughs> Cahide Hanım yine elmaslar içinde. O boğuk kalın sesiyle vişne bahçesine çıkıyor. Cahide'yi görüyorum. Geniş kenarlı, büyük şapkalar giymiş, kirazlar, gül demetleri, büyük çiçekler. Turan'ı görüyorum. Elmacık kemikleri çıkık. Kemal film platosunda her zaman yalnız. Akşamları Lambo'da buluşuyoruz. Ben kör kütük dönüyorum pansiyona. Deniz durgunsa durgundu. Hep büyük dalgalarla uğraşırsın. Karıncalar yanaşmaz. Gözyaşları ya da kahkahalar arasında gidip gelirsin. Aynı kadere zincirlenmiş beraberlikler vardır. Bir sefaleti paylaştık. Sefalet güzeldi. Sana kelimeleri verirler. Sen kelimeleri insan kılarsın. Sen yaşarsın. Kendi hayatın hiç olmamıştır. Elmaslar içindeki, kürkler içindeki Cahide. Belki kalbim, belki aramızdaki en büyük yalnız.